Peki sıradaki konumuz parabol ile bir doğrunun birbirlerine göre durumu arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım.
Şimdi bize verilen bir parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle mesela şöyle bir parabol denklemimiz var. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Ve şöyle de bir doğru denklemimiz var. Y eşittir mx artı n. Bu parabol ile bu doğrunun birbirine göre durumlarını bulmak için ne yapıyoruz? Denklemleri birbirine eşitliyoruz. Yani denklemleri ortak çözüyoruz. Ortak çözmeden kastımız ne arkadaşlar? Burada da y eşittir yazıyor, burada da y eşittir yazıyor. O zaman ne yapacağız biz? Parabol denklemi olan ax kare artı bx artı c eşittir. Şurada y gördüğümüz yere tutup mx artı n'yi ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Yani bunları birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sonrasında ne yaparız mesela? Bunları diğer tarafa atarız. X'leri bir yerde toplarız. Yani ax kare artı bx eksi mx artı c eksi n'dir. Sonra işte her x'ine de x var. X parantezine alırım. Ax kare artı x parantezinde b eksi m artı c eksi n olur. Yani bu denklemleri ortak çözerek eğer varsa parabol ile doğrunun ortak kesişimi ne yapmış oluyoruz? Bunların kesiştiği noktaları bulmuş oluyoruz. Mesela şöyleyse işte bu ortak çözme sonucunda şu noktaları bulacağız. Ya da işte şöyleyse şurada kesişiyorlarsa şu noktayı bulacağız. Ya da hiç kesişmiyorlarsa atıyorum şöyleyse parabol bir yerde doğru bir yerdeyse hiçbir ortak nokta bulamayacağız. Yani burada parabol ile doğrunun eğer ortak kesişimi var mı yok mu, varsa hangi nokta diye bulmak için denklemleri ortak bir şekilde çözüyoruz. İlk örneğimize bakalım. Aşağıda bir parabol ile bir doğrunun denklemi verilmiştir. Buna göre doğru ile parabolün kesişim noktalarının koordinatlarını bulunuz diyor. Bakın kesişim noktalarının koordinatları dediğine göre biz bu iki denklemi ne yapacağız arkadaşlar? Ortak bir şekilde çözeceğiz. O zaman burada da y eşittir x kare diyor. Orada da y eşittir 2x artı 3 diyor. O zaman ben ilk x kare ile 2x artı 3'ü ne yaparım? Eşitlerim. Yani x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 olur. Sonra ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bu şekilde çarpanlarına ayırabiliriz. Burası da nedir arkadaşlar? Eksi 3'ü artı 1 olarak ayrılır. Çarpanları yani şunun x'in çarpımı sonucu eksi 3'ü çapraz çarpıp topladığımızda da eksi 2x'i veriyor. Sonra arkadaşlar buraya x'e 3 ya da eksi 1 diyebiliriz. Şimdi nedir? Yani iki noktada denklemi kesiyor demek. Peki x'e 3 verdiğimizde y kaçtır? Eğer şöyle düşünelim şimdi. Demek ki iki noktada kesiyorsa mesela şöyle bir doğru olabilir. Tamamen atıyorum şu an örnek olarak çizdim.
Böyle bir doğru olabilir. Dolayısıyla bu kesişim noktası hem parabol hem de doğruyu kestiğinden dolayı ben bulduğum bu x'leri hangi iki denklemde yazmak isterseniz yazın. Y'yi aynı sonucu aynı olarak bulacaksınız arkadaşlar. Çünkü ortak nokta. Mesela ilk denklemde x gördüğümüz yere 3 yazarsak 3'ün karesinden y'yi 9 buluruz. Mesela burada da yine aynı şekilde işte bunu da ikinci denklemde yazalım mesela. Eksi 1 ile 2'yi çarptım eksi 2. 3 ile topladım artı 1. İsterseniz birinci denklemde yazın. Eksi 1'in karesi yine 1. Ya da isterseniz bunu ikinci denklemde yazın. 3 kere 2 6, 3 ekledim 9. Dolayısıyla bu parabol ile bu doğrunun kesişim noktalarının koordinatları 3'e 9, eksi 1'e 1'dir diyoruz arkadaşlar. Tabi burası y olacak. X'i yerine yazdım ve y'yi buldum. Devam edelim. Geldik ikinci örneğimize. Y eşittir x kare artı 2x artı 1 parabolü ile y eşittir 3x artı k doğrusunun kesim noktalarından biri A noktası olduğuna göre m artı k toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunların kesişim noktaları varmış. O zaman biz ne yapabiliriz? Parabolün denklemi ile doğrunun denklemini ortak olarak çözebiliriz. Burası da 3x artı k dedik. Sonra x kare 3x'i eksi 3x diye diğer tarafa atarsam eksi x artı 1, burası eksi k olacak. Eşittir 0 diyoruz. Çünkü burada hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu nokta bu ikisinin kesişim noktasıysa bu noktayı şu denklemde yerine yazdığımızda sağlayacaktır diyoruz. O zaman x gördüğüm yere 3 yazarsam 3'ün karesi 9, eksi 3 artı 1 eksi k eşittir m'ye olacak. Pardon, burası eşittir 0. Öncelikle şurayı 0 dedik zaten. Orada hiçbir şey kalmıyor çünkü. Burası 9 eksi 3 6. 6'ya 1 ekledim. 7 eksi k eşittir 0 oldu. Bu durumda k kaçtır arkadaşlar? 7'dir. Şimdi k'yı 7 olarak bulduk. O zaman ne yapalım? Mesela şu diğer denklemde hemen yerine yazabilirim. Şurada k'yı buldum. Y eşittir 3x artı 7. Peki şimdi şu m'yi nasıl bulacağım arkadaşlar? Dikkat edelim. Bu 3 parabolün de ortak noktası, doğrunun da ortak noktası. O zaman ben bu 3'ü herhangi bir denklemde x gördüğüm yere yazarsam y'yi rahatlıkla bulabilirim. 3 kere 3 9, 9'a 7 ekledim 16. O zaman y de 16'ymış arkadaşlar. Yani y demek de nedir? Buradaki m ordinatımız. Dolayısıyla m'yi 16 olarak bulmuş olduk. O zaman m artı k 16 artı 7'den 23 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıda denklemleri verilen doğru ile parabollerin varsa kesişim noktalarını bulunuz demiş arkadaşlar. Bakalım hemen A seçeneğindeki parabol ile doğrunun denklemine bakıyorum. Ne yapıyoruz? Bunları ortak bir şekilde çözüyoruz. Yani x kare eksi 3x artı 5 eşittir x artı 2 diyeceğiz. Şimdi bunları diğer tarafa atalım. Dolayısıyla x kare x eksi x diye geçer. Eksi 3x de buradaydı. Eksi 4x. Artı 2'yi diğer tarafa eksi 2 diye atarım. Artı 5 de burada vardı. Artı 3 eşittir 0 oldu. Peki bunu nasıl yazabilirim? X'e x, Eksi 3'e eksi 1 olarak yazabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar buradan x'i 1 3 olarak 1 de 1 olarak bulmuş oluruz. Eğer x 3 ise herhangi bir denklemde yerine yazarak y'yi bulacağız. Mesela ikinci denklemde yazalım. 3 artı 2'den y 5 gelir. Eğer x 1 ise 1 artı 2'den de y'yi 3 olarak bulabiliriz. Tekrar ediyorum. Hangi denklemde yazdığınızın hiçbir önemi yok. Tercih sizin. Tabii ne yapalım? Kolay olan denklemi seçmek bizim için çok daha rahat olur. O zaman bu iki denklemin kesişim noktası 3'e 5 ile 1'e 3 noktalarıdır diyoruz arkadaşlar. Hemen geldik B seçeneğindeki soruya. Şurayı şöyle bir bölelim. Bakalım B seçeneğindeki soru ne diyormuş? Y eşittir x kare artı 16 ve y eşittir 6x artı 7'nin ortak çözümüne bakacağız. Ne yapıyorum? Varsa bunların kesişim noktalarını bulacağız. O zaman x kare artı 16 ile 6x artı 7'yi ortak bir şekilde çözüyoruz. Bu durumda x kare eksi 6x, 7'yi karşı tarafa eksi 7 olarak atarsak arkadaşlar artı 9 olacak. Yani x'e x, burayı da eksi 3'e eksi 3 olarak çarpanlarına ayırabilirim. Çünkü çarptığımızda artı 9'u, çapraz çarpıp topladığımızda da eksi 6x'i veriyor. O zaman x nedir arkadaşlar? Her x'ine de eksi 3 çıktığı için bir tanesini almamız yeterli. X 3'tür. Peki x 3 olduğunda y kaç olacak? 3'ün karesi artı 16'dan 25 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla noktanın koordinatları, kesişim noktasının koordinatları 3'e 25'tir diyoruz. Hemen geldik C seçeneğindeki soruya. Şunları şöyle bir kutu içerisine alalım. Şurayı da şöyle yapalım. C'yi şurada da yazarız. Şimdi geldik arkadaşlar C seçeneğine. C'de de ne var? X kare artı 4x artı 5, x artı 3. C'yi şuradan yazmaya başlıyorum. Hemen x kare artı 4x artı 5 ile x artı 3'ü ortak bir şekilde çözüyorum. Şimdi bunları diğer tarafa atalım. Bu durumda x kare artı 3x artı 2 olur. Sonra bunu çarpanlarına ayırırsam x'e x 2'ye 1 olarak, bakın bunların çarpımı 2'ye, çapraz çarpıp topladığımızda da 3x'i veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar x 1 eksi 2 gelir. 1 de eksi 1 olarak bulmuş oluruz. Eğer x eksi 2 ise ikinci denklemde yerine yazalım mesela. Eksi 2 artı 3'ten y'yi 1 buluruz. Eğer x eksi 1 ise de arkadaşlar y'yi eksi 1 artı 3'ten 2 olarak buluruz. Dolayısıyla noktamızın koordinatları eksi 2'ye 1. Diğeri de arkadaşlar nedir? Eksi 1'e 2 olarak kesişim noktasının koordinatlarını bu şekilde bulabiliriz. Pardon, şurası eksi 2'ye 1. Şunu güzelce yazalım. Evet, devam ediyoruz. Geldik, şöyle bir bilgi kutucuğumuz var. Parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarında hemen şöyle diyeceğiz.
Mesela bunlar ortak bir şekilde çözüm denklemine baktığımızda hani ne yaptık? Parabol denklemiyle, yani şu parabol denklemimizdi bizim. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Şu da bizim doğrumuzun denklemiydi ya. Bunların birbirine göre durumuna bakarken ne yaptık arkadaşlar? Bunları ortak bir şekilde çözdük. Ax kare artı bx artı c eşittir mx artı n dedik. Bunları da diğer tarafa attık. Hatta şurayı da x parantezine aldığımızda b eksi m x artı c eksi n eşittir 0 oldu. Şimdi parabol ile doğrunun ortak çözümünde elde ettiğimiz şu denklemin diskriminantına bakacağız arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki eğer diskriminant sıfırdan büyükse doğru parabolü iki farklı noktada keser diyeceğiz. Mesela şöyle de kesebilir. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse doğru parabolü iki farklı noktada keser. Hemen diskriminantı hatırlatalım arkadaşlar. Bir denklemde, yani ax kare artı bx artı c formundaki bir denklemde b kare eksi 4ac diskriminantı eşitti. Eğer diyoruz diskriminant sıfırsa doğru parabole herhangi bir noktada teğettir diyeceğiz. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse, yani negatif geliyorsa da arkadaşlar parabol ile doğrunun kesim noktası yoktur diyeceğiz. Tabi bu, unutmayın, burası çok önemli. Bu çok karıştırılıyor. Diskriminantı bulurken nereden bulacağız arkadaşlar? Şu ortak denklemin diskriminantından bahsediyoruz. Tamam? Ortak çözdükten sonra elde ettiğimiz o denklemin diskriminantını bulacağız. Unutmayalım. O zaman ilk örneğimize bakalım. Y eşittir 4x artı m doğrusu y eşittir x kare artı 2x artı 3 parabolüne teğet olduğuna göre m'yi bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyorum? Parabol ile doğru birbirine teğetmiş. Demek ki parabol ile doğrunun ortak çözümünde elde ettiğim denklemin diskriminantı 0 olacak. Hemen yazalım. Doğrumuzun denklemi 4x artı m, parabolümüzün denklemi x kare artı 2x artı 3. Şimdi bunları diğer tarafa atalım. Bu durumda x kare 4x eksi 4x diye geçer. Artı x de buradaydı. Eksi 2x artı 3 artı m'yi diğer tarafa eksi m olarak atabiliriz. Şimdi bunun diskriminantını bulacağız. B kare yani eksi 2'nin karesi x'in önündeki katsayı b'ydi. Eksi 4 çarpı a, a1 çarpı c 3 eksi m. Bu 0 eşit. Neden? Çünkü teğetmiş parabol ile teğet. O zaman 4 eksi, hemen şunu dağıtırım. Eksi 12, eksi 4 ile eksi m'yi çarptım. Artı 4m eşittir 0 olacak. Şu x'i eksi 8 yapar. Eksi 8 artı 4m eşittir 0. Eksi 8'i diğer tarafa atarsak da 4m eşittir 8 olur. Bu durumda arkadaşlar m kaçtır? Bu durumda m 2 olacak diyoruz. O zaman devam edelim.
Geldik diğer örneğimize. Y eşittir x kare eksi 4x artı m parabolü ile y eşittir 4x doğrusu iki farklı noktada kesiştiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini bulunuz demiş. Şimdi doğru parabolü iki farklı noktada kesiyorsa doğru ile parabolün ortak çözümü sonucunda elde ettiğim denklemin diskriminantı o zaman sıfırdan büyüktür diyoruz. Hemen bunları bir ortak çözelim. Parabol denklemimiz olan x kare eksi 4x artı m eşittir doğru denklemi olan 4x'e eşit olacak. Dolayısıyla x kare şu 4x de bunun yanına atarsak eksi 4x diye geçer. Eksi 4x de burada vardı. Eksi 8x artı m eşittir 0 olacak. Bunun diskriminantı yani b kare x'in önündeki katsayının karesi eksi 4 a ne? X karenin önündeki katsayı 1, c ne? M. Bu nedir arkadaşlar? Diskriminant nedir dedik? Doğru parabolü iki noktada kestiği için sıfırdan büyük olacak dedik arkadaşlar. Yani şu ifade büyüktür 0 olmalı. Eksi 8'in karesi 64 eksi 4m sıfırdan büyük olacak diyoruz. Eksi 4m'yi diğer tarafa atıyorum. 64 büyüktür 4m gelir. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde buradan 64 bölü 4 16'dır. 16 bölü 16 büyüktür m olarak buluruz. Şimdi sorunun bizden m'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. 16'dan küçük en büyük tam sayı değerimiz kaç var? 15 var. Dolayısıyla m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 15'tir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Verilen parabol ile y eşittir 2x artı 1 doğrusu kesişmediğine göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini bulunuz demiş. Şimdi doğru ile parabol kesişmiyorsa parabol ile doğrunun ortak çözümü sonucu elde ettiğimiz denklemin diskriminantı sıfırdan küçük olacak. O zaman parabol denklemi olan x kare artı 6x artı m'yi doğru denklemi olan 2x artı 1 ile ortak bir şekilde çözelim. Sonra şunları diğer tarafa atalım arkadaşlar. Bu durumda x kare x artı 2x karşı taraf eksi 2x diye geçer. Burası artı 4x olur. Artı m artı 1 de diğer tarafa eksi 1 olarak atabiliriz. Sonrasında arkadaşlar şimdi bu sıfıra eşit. Bunun diskriminantını bulacağız. Bunun diskriminantı nedir? B kare. B nedir? X'in önündeki katsayı yani 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı A, A1. C ne arkadaşlar? M eksi 1. Şimdi bu diskriminant nedir? Sıfırdan küçük olacak. Dolayısıyla küçük 0 diyoruz. 16. Şunları da hemen şöyle parantezin içerisine dağıtırsam eksi 4m artı 4 küçüktür 0 olur. 16 ile 4'ü topladım. 20 eksi 4m küçüktür 0 diyoruz. Eksi 4m'yi diğer tarafa atarsak 20 küçüktür 4m geldi arkadaşlar. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde 5 küçük m olarak buluruz. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini istiyor. 5'ten büyük en küçük tam sayımız 6. Dolayısıyla m 6 olabilir diyeceğiz.
Geldik 7. örneğimize. Aşağıdaki şekilde y eşittir eksi x kare artı 6x eksi 5 parabolü ile y eşittir x eksi 1 doğrusu verilmiştir. Parabol x eksenini A ve B noktalarında, doğru ise A ve C noktalarında kesmektedir. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Öncelikle şöyle diyebilir miyiz? Parabol eksenleri nerede kesiyor? A ve B'de kesiyor. Parabol denkleminden, yani şu eksi x kare artı 6x eksi 5 denklemi biz eğer eksenleri kestik noktaları bulmak istiyoruz ya, o zaman ne yapacağız? Y'ye 0 vereceğiz. Şimdi y'ye 0 verdiğimiz takdirde şurası 0. Hemen ne yapalım mesela? Şunları bir eksiyle çarpalım. Yani şunun başının artı olmasını istiyorum. X kare eksi 6x artı 5. Hemen bunu ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bu şekilde çarpanlarına ayırıyorum. Şu ikisinin çarpımı artı 5'e, çapraz çarpıp topladığımda da eksi 6x'i elde ediyoruz. Buradan arkadaşlar x1 ya da buradan x'i 5 olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Demek ki şu noktanın koordinatı 1'e 0, şu B noktasının koordinatı ise 5'e 0'dır diyeceğiz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi geldik C noktasını bulmaya arkadaşlar. C noktası da nedir? Doğru ile parabolün kesiştiği noktadır. Dolayısıyla ben bu parabolün denklemi ile doğrunun denklemini ne yapabilirim? Ortak bir şekilde çözebilirim. Bunları diğer tarafa atalım. O zaman ne olacak arkadaşlar? Eksi x kare artı x buraya eksi x diye geçer. Artı 5x. Eksi 1 buraya artı 1 diye geçer. Eksi 4 eşittir 0 olur. Yine şunun eksi olması beni yani böyle hep ona artı olarak alıştığımız için sizler de daha rahat ediyorsanız bu denklemin hepsini eksi 1 ile çarpabilirsiniz. X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0 olur. Dolayısıyla burayı x'e x, burayı eksi 4'e eksi 1 diye ayırdığımda bu x'in çarpımı artı 4'ü. Çapraz çarpıp topladığımda da yani eksi 4x eksi 1x daha eksi 5x'i veriyor. O zaman arkadaşlar x'i buradan bir 4 olarak bir de 1 olarak elde edebiliriz. Peki şu C noktasının apsisi sizce 1 mi 4 mü? 1 olamaz çünkü 1 zaten burada. O zaman bu noktanın apsisi nedir arkadaşlar? 4'tür. Peki ordinatını nasıl buluyoruz? Bu x eşittir 4'ü ister doğru denkleminde ister parabol denkleminde yerine yazıyorsunuz. Fark etmez çünkü her ikisinin de üzerinde. Mesela doğru denkleminde yerine yazarsanız 4 eksi 1'den ordinatını da 3 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin alanını soruyor. Üçgenin alanını bulurken taban uzunluğu. Şu AB uzunluğu kaç arkadaşlar? 1'den 5'e kadar olan kısım 4 birim. Taban uzunluğu çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz kaç arkadaşlar? Şuradaki ordinata eşit. Ordinat uzunluğuna. O da kaçtır? 3'tür. Hani çünkü C noktasının ordinatını 3 olarak bulduk ya. Buradaki uzaklık da 3. Dolayısıyla yüksekliğimiz 3 bölü 2 diyoruz. 4 kere 3 12. 12 bölü 2'den arkadaşlar üçgenimizin alanını 6 birim kare olarak buluruz.
Geldik son soru örneğimize. Y eşittir x kare eksi 2 çarpı a artı 1 x artı a kare eksi 1 parabolü. Y eşittir 1 doğrusuna teğet olduğuna göre a kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Şimdi bu parabol ile bu doğru birbirine teğetse şöyle yapabiliriz. Bunları ortak olarak bir çözelim. Bunları ortak olarak bir çözelim. Yani x kare eksi 2 a artı 1 x artı a kare eksi 1 eşittir y. Burada y gördüğümüz şey zaten ne yazıyor? 1 yazıyor. O zaman eşittir 1 yazabilirim. Sonra bu 1'i diğer tarafa atalım. O zaman x kare eksi 2 a artı 1 x artı a kare eksi 2 eşittir 0 olur. Şimdi parabol ile doğru birbirine teğetse diskriminant nedir? 0 eşittir. O zaman bunun diskriminantını bir bulalım arkadaşlar. B kare eksi 4ac yapacağız. Unutmuyoruz. Peki burada b dediğimiz şey ne? Şunu bir düzeltelim. Mesela içeri atalım. Eksi 2a eksi 2'dir. Bu x'in önünde olduğu için hepsi bizim b'miz bu. O zaman diskriminantı bulurken b'nin katsayısının karesi eksi 4, a zaten 1. C ne peki? A kare eksi 2. A kare eksi 2. Bunu 0'a eşitliyoruz. Bu durumda arkadaşlar şuranın parantez karesini açarsak birincinin karesi 4a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Yani şu ikisini çarptım 4a, 2 katını aldım 8a ve ikincinin karesi artı 4. Sonra şunu içeri dağıttım. Eksi 4a kare artı 8 eşittir 0 oldu. 4a kare ile eksi 4a kare gider. Buradan 8a artı 12 eşittir 0 gelir. Dolayısıyla 8a nedir? Eksi 12 eşittir. Eğer her tarafı 8'e bölersek arkadaşlar a'yı buradan şuradan devam edelim. Eksi 12 bölü 8 olarak buluruz. Ne yapalım? Bunları da 4 ile sadeleştirelim. Bunu da 4 ile sadeleştirelim. Bu durumda a'yı eksi 3 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Yaptığımız şey çok basit. Parabolün denklemiyle doğrunun denklemini ortak çözdüm. Teğet dediği için de ortak olarak çözdüm. Yani elde ettim bu yeni denklemin diskriminantını sıfıra eşitledim arkadaşlar. Asıl püf nokta burada. O zaman bu şekilde parabol ile doğrunun birbirine göre durumları konusunda sonuna gelmiş bulunuyoruz.